Aferin Karabaş. <laughs>
Hı? Hı? Hadi bu taraftan. Gel diyorum. Ne yaramaz bir kuzusun sen. Böyle kaçarsan kurda kuşa yem olacaksın bak. Beni amma da koşturdun peşinden. Hadi bakalım sürüye. Aa, bu kırmızı meyveler de ne böyle? Aa, harika görünüyorlar. Elmadan daha kırmızı. Tadı nasıl acaba? Çok güzel görünüyor kuzucuk. Demek bana hak verdin. Göründüğün kadar yaramaz değilsin sanırım. <laughs> Yandım!
Ha?
Neler oluyor? Boğaç nerede?
Bu boğacın sesi.
Yandım! Ağzım yandı, yanıyorum! Yanıyorum! Ay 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 yandım anam! Su!
Boğaç, ne oldu sana?
Ay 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 yanıyorum! Ay ay yanıyorum! Ay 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 ay
Karacık çoban dayı, bir şeyler yap.
ay ay yanıyorum! Ay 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 yanıyorum! Yanıyorum!
Şimdi anlaşıldı. Demek acı biber yedin.
Kırmızı renk Boğaç. Bunu bebekler bile biliyor artık. Bu tehlike demek.
Sana bir şey oldu sandık.
Ormandayken benim de başıma gelmişti. Aslanım bana bu otu yedirmişti. İşe yarıyor. Al Boğaç, iyice çiğne.
Neyse ki bir ısırık almışsın. Bu bile 3 gün ishal olmana yetecektir. Bu aralar tuvalette fazla mesai yapabilirsin Boğaç.
<laughs> Hokus pokus. İşte bir tavuk. Çok lezzetli.
Tepegöz, ne yapıyorsun sen?
Bak Yartacık, bu da koyun kızartması. <laughs> Nasıl ama?
Ateşi söndüreceksin. Yemek zamanında hazır olmazsa Şökli Melik bizi limon gibi sıkar.
Haklısın Yartacık. Herkesin tam olarak hazır olmasını istiyorum. Bayındır Han'a baskın yapacağız. Bu baskında hata olsun istemem. Adamlarım güçsüz de düşsün istemem. Yemekten sen sorumlusun ona göre.
Silahlar hazır efendim.
Güzel. Bayındır Han neye uğradığını şaşıracak. <laughs>
Aa, şuraya bakın.
Bu da ne böyle? Çok ilginç.
Tavuk, koyun.
Biri dumanla oyun oynuyor sanki.
Orası Şökli Melik'in kalesi. Dumanlar Tepegöz'ün işi olmalı. Koca mideli şey. Ne bulursa ağzına tıkar zaten.
Bunu sen mi söylüyorsun Boğaç? Biberlerin acısı geçmişe benziyor. <laughs>
O bir kazaydı Aybüke.
Oraya gidip bir göz atmaya ne dersiniz?
Harika olur.
Tepegöz'ün hayal gücü sadece tavuk ve koyunla mı sınırlı merak ediyorum doğrusu.
Tamam. O halde Karabaş zaten bizden daha iyi yardım ediyor. Öyle değil mi Karacık Çoban dayı?
<laughs> Öyle tabii. Ama zaten bu onun işi çocuklar. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam, dikkatli oluruz.
Yeter artık. Neredeyse patlayacaksın Tepegöz.
Ama Yartacık, ben bu tavuğu yemezsem midemdeki tavuklar üzülmezler mi? Nerede bizim arkadaşımız, nerede? Gelsin de hep beraber Tepegöz'ün midesinde bekleşelim demezler mi?
Tabii tabii. Hepsi de bayılıyordur senin midene zaten. Bu gidişle ortadan çat diye çatlayacaksın. Tavuklar değil, koyunlar bile gülecek haline.
Şökli Melik'in adamları baskın için hazırlanmışlar belli.
Silahlar yığılmış, atlar hazır.
Evet, Tepegöz de beslenmekle meşgul.
Yartacık haini de yanında.
Şşş, sessiz ol Keskin Göz, bizi fark edecekler.
Bayındır Han'ın obasına uzun süredir baskın yapmıyoruz. Bizi unutmuş, rahat rahat yaşayıp gidiyor diye haber aldım.
Rahatlarını kaçıralım.
Akşam olunca birden baskın yapacağız. <laughs>
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Sizden bol ganimet bekliyorum. Bayındır Han'ı doğduğuna pişman edeceğiz.
<laughs> Pişmaniye olacaklar. <laughs>
Olamaz. Bizim oba için hazırlık yapmışlar. Bu akşam baskın var.
Hemen obaya gidip bizimkileri uyarmalıyız.
Ya da...
Onları burada haklamalıyız.
Ama nasıl? Sayı olarak bizden çok fazlalar. Ve hepsi de hazırlıklı. Anında silahlarına davranabilirler. Baksanıza. Keşke aslanım burada olsaydı.
Hı? Durun bakın. Bir hareketlenme var.
Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Hadi herkes yemeğe. Tabağını alan gelsin.
Yemek vakti.
<laughs> Yartacık bize güzel bir şey pişirmiştir.
Hadi yeme.
Yaşasın yemek yemek. Karnım zil çalıyor. <laughs> Ha? Hey, sırana geç. Burası benim sıram.
Keşke yemekte pişmaniye de olsa.
Yemekten sonra saldırıya geçecekler anlaşılan.
Yemek mi? Evet.
Ne evet?
Ya yemekten sonra onlara bir şey olursa, savaşamayacak kadar kötü olurlarsa baskına da gidemezler değil mi?
Evet ama nasıl?
İşte bunlarla.
Bu harika bir fikir. Ama lütfen onları benden uzak tut.
Al.
Keskin Göz, ben işaret verince sen üzerlerinden uç. Hadi Keskin Göz.
Hı? Bu ses de ne? O uğursuz Şahin'in sesini duydum sanki. Hı? Nereden çıktın sen? Git buradan uğursuz hayvan. Git diyorum sana. Ha?
Evet, tam isabet.
Harika!
Şimdi görürler dünyanın kaç bucak olduğunu. <laughs>
Aferin keskin göz.
Uğursuz hayvan. Bu Uruz'un keskin gözünden başkası değil. O çocuklar buralarda bir yerlerde olmalı. Hadi acele edin.
Bekleyin ve görün. Çok sürmez. Etkisini hemen gösteriyor biberler.
Yine de bu onları durduracak mı merak ediyorum.
Merak etme. Yerlerinden kıpırdayamayacaklar. <laughs>
Aa, yandım anam, yandım. Su, su. Aa, aa, yandım, yandım.
Size söylemiştim. <laughs>
Su, su, su verin.
Yandım. Su veren yok mu?
Neler oluyor? Yoksa yemekte bir şey mi var? Ay, yandım! Ay, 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 ay.
Yartacık!
Av yandım. Av nasıl olur? Yandım.
Yartacık! Yartacık! Yandım! Yartacık gel buraya!
Ay efendim.
Yandım!
Ay onların işi.
Ah!
Onlar yapmışlar efendim.
Seni elime geçirirsem o çorbanın hepsini içireceğim sana Yartacık!
Ay ay yandım ben. Yandım. Yandım.
Gel buraya!
Yapmayın efendim. Hep onların işi. Yaktılar bizi.
Yartacık! Yandım!
Ay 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 ay.
İşte gördünüz mü? <laughs> Ay, ay karnım, ay sanırım bağırsaklarım bozuldu. Acil tuvalet bulmalıyım.
Çocuklar, ay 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 ay.
Biber bu kadar etkiliyse Şökli Melik'in adamları günlerce kendilerine gelemez.
Saldırı için de yeterince zaman kazanmış oluruz.